Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere ne anlatayım? Ne anlatayım bugün sizlere? Bugün sizlere yurt dışında nasıl kahve alırım biraz onunla başlayayım. Şimdi e, çoğunuz biliyorsunuz e, <clears throat> Türkiye'de kahveler mükemmel ve güzeller. Yani çok güzel yerler var kahve yapan. Şaka yapmıyorum. Dalga geçmiyorum, ciddiyim. Cidden güzel yerler var. E, ben çok gidip de bunu yorumlayacak, kötü veya iyi diyecek bir kafası olan bir insan değilim ama gerçekten güzel yerler var. Var. E, bu yerlerde şöyle e, isim vereyim. Yok, isim vermeyeceğim. <laughs> Şaka diyorum. İsim vermeyeceğim. E, bazen canınız sıkılıyor Türkiye'de. Çok fazla kahve içmeye başlayınca standart şeyler geliyor. Çünkü kahveyi getiren belli başlı ithalatçılar var. Direkt ticaretini yapan insan firmalar var. Ama bir yerden sonra sıkılıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir yerde yurt dışına bakayım. Yurt dışı daha pahalı kesinlikle. Ee, neden pahalı? Kur yüzünden pahalı. Yoksa bizim paramız değersiz olduğu için pahalı yurt dışından kahve getirmek. Bir de üzerine e, devletimizin bütçesine değer katmak için yaptığımız özel bir vergi ödemesi oluyor. P T T kargo getirirken diyor ki bize sen e, kargosunu ödedin, bir de üzerine bana para öde. Çünkü ben e, para kazanmalıyım. Devlet olarak biz de tabii ki hak veriyoruz devletimize. Ona para vermek için e, yurt dışından gelen kahvelere ekstra e, güzel paralar ödüyoruz. Ben bu ilk almaya başladığımda para ödemedim hiç. <laughs> Aradan dört beş ay sonra geçti. Sonra bir yasa çıktı. beş lira on lira ödemeye başladım. Sonra on beş oldu. otuz oldu. altmış oldu. Bazen yanlış anlaşılmalardan arkadaşlarımız yaşadığı iki yüz kırk liralara kadar ödemeler oldu. Ama e, gerçekten şu ana kadar hani beni mutsuz eden bir nokta, yani kahve açısından hiç yaşamadım. Genel olarak mesela ne, nerelerden aldım onu söyleyeyim. İlk önce kahve almadan önce yurt dışından tabii ki İngilizceniz olması gerekiyor. Ee, yurt dışından kahve aldınız, işte siteye girdiniz, üye oldunuz, standart. Bir ilk önce bir deneme olarak Türkiye kargo ne kadar yazıyor ona bakın. Yani e, site iyi mi, kötü mü, kargo ne kadar yazıyor, ucuz mu kargo? Çünkü bazı siteler D H L gibi veya FedEx gibi firmalarla çalışıyor ve bunlar <clears throat> çalıştıkları zaman yirmi dolarlara, on beş dolarlara kadar bu kargo ödüyorsunuz ki zaten ödeyeceğiniz, alacağınız kahvenin fiyatı on üç on beş euro veya dolar arasında değişiyor. Veya işte kron neyse. Kron on üç euro, kron diye bir şey değil de dört yüz kron. İşte iki tane iki yüz ellilik mesela iki yüz kronla falan geliyor yaklaşık.
Ee, şimdi özellikle mesela nereden aldım? İlk başta mesela hatırlıyorum Hasbeen'den almaya çalıştım. Alamadım, gelmedi. Kendilerine mail attım, paramı iade ettiler. Böyle güzellikleri oluyor. Yani sıkıntı yaşadığım zaman paramı da geri aldım. Ondan sonra işte La Cabra'dan aldım, Colonna'dan aldım, Barn'dan aldım. Muttley's and Jack'ten ben almadım, bazı arkadaşlar aldı, ondan denedik. E, Coffee Circular'dan aldım. E, Slurp'ten aldım. E, bunun gibi bir sürü tercihleriniz var Avrupa'da. Dediğim gibi almadan önce kargosuna bakıyorsun, ne kadar sonra ne yazıyor. E, ne zaman kargolmuş onlara da bakın. Genelde ortalama on beş ila yirmi günde geliyor o üç euro veya dört euroluk kargolarda aldığınızda. Ama bana genelde işte iki hafta, iki buçuk hafta falan sürdü. Ne olursa olsun bu civarlarda geliyor kahveleriniz. Neyse. Gerçekten güzel kahveler geliyor. Şimdi bugün bir de şöyle bir durum oluyor bazen size jest yapıyorlar. Yani e, nasıl bir jest yapıyorlar? Mesela ben ilk defa Colonna'da yaşadım bunu. Bana şöyle bir yanında böyle katalog El Zacatin Geisha diye bir geisha varyetesinden olan bir şöyle altmış gramlık bir kahve yolladılar. Şimdi birlikte demleyeceğiz on gramını. Geri kalanını vakumlayacağım. Ee, kahveciden çok farklı. Ee, Geisha da biliyorsunuz e, kahve varyete arasında en pahalı. Etiyopya kökenli. Sonradan Panama'ya getirilmiş işte. bin dokuz yüz ellilerde Costa Rica'dan Panama'ya geliyor. Ee, Panama'nın en büyük bin, neydi o şeyin adı? Volabura mı? Ee, bir dağ var. O dağın oralarda yetişiyor. Ee, oradaki köylüler topluyor. Orada mesela dokuz dolara falan bu geishalardan içebiliyorsunuz. Ee, ama tabii ki geishalar genelde piyasanın en pahalı kahve varyetesi olduğu için en pahalı kahveleri geishalar oluyor. Ne olursa olsun. Ee, sağ olsun Colonna da bu noktada bize böyle bir şey yollamış. Yani şimdi Türkiye'de de yollayan çok fazla firma var tabii, mesela jest olarak alıyorsunuz sürekli. Size bazı jestler yapıyor ama tabii ki burada yurt dışını iyi, Türkiye kötü gibi bir genelleme yapmak da yanlış. Türkiye'de de belli şartlar var. O şartlar altında değerlendirmek doğru. Ama yurt dışında da çok güzel kahveler çıkıyor. Eğer tabii ki <clears throat> örnek veriyorum bir on dolar bir kahve veya on beş, on beş euro veya işte iki yüz, iki yüz lira falan geliyor şu an nerede iki yüz elli gram iyi kahve isterseniz. Tabii ki biraz daha düşük kahveler belki yüz elli yüz altmış alırsınız yurt dışından. Ama işte otuz lirada bir kargo şey gümrük bedeli ödersiniz. yüz seksene gelir, iki yüz alırsınız, iki yüz otuza gelir gibi böyle durumlar. Yani bazen insan Türkiye'de aradığını bulamayınca böyle aboneliklere abonelik de olabiliyorsunuz mesela bunlarda. Ee, abone olduktan sonra mesela bazı ara verebiliyorsunuz. İşte size gönderiyor. Bir de bir sürü indirimler oluyor. Siteye giriyorsunuz, yüzde on indirim bilmem ne. Onun için mesela kahve kulübü nokta net diye bir sitemiz var. Orada bizim kahvecilerin bir forumu. Yaklaşık bir senesi oldu. Bir senedir o forumdayız. Ben de o forumda yazıyorum. Orada mesela yurt dışından kahve firmaları indirimleri var. Oraya bakabilirsiniz. Orada da gerçekten güzel bilgiler oluyor. Mesela yüzde on indirim şunda, yüzde beş indirim bunda gibi falan filan. Böyle güzel şeyler var arkadaşlar.
Seversiniz. Sevmez misiniz? Seversiniz. Güzel. Şimdi mesela bu ıı, ne zaman kavrulmuş? dört on birde kavrulmuş. Yani bir haftada falan geldi. Bu hızlı geldi mesela diğerine göre. Diğerine ucuz ucuz kargoyla alıyorum ben. Ucuz olsun <laughs> biraz uzun geliyor herhalde. Ha şöyle durumlar oluyor. Mesela geçen yaşadım onu. Bıçak atıyorlar. Gümrükte şöyle alıyor. Çat diye saplıyor. Imposter gibi. Çat diye geçiriyor kafasına poşetin. Şöyle. Mesela bakın şu şey ya. Şurası benim delmiş mesela. Şöyle. Şurada bir delik var kocaman. Bir de bantlamış. Üzülmüş. Kahveler saçılmasın. Ki saçılmış. Üzülmüş arkadaşımız gümrükten. Ee, o da sağ olsun düşünmüş beni. Demiş ki bu arkadaş kahve içecek herhalde. Azıcık şey olmaz. Hani bozulması falan alakası geçtim diyor da hani bari dökülmesin. Sağ olsun. Eyvallah. Teşekkürler gümrükçü kardeş. Neyse. <laughs> Ee, kanalımız kapatılmadan şey yapalım biz. Ee, <laughs> kahveye demleyelim. Bakalım nasıl bir kahve olacak. Ben de heyecanlıyım. Ee, burada Ural'ın yaptığı motordan tek kullanamayacağım. Şimdi aşağıya iki saat şey indiremedim. Ee, elektrikleri. <laughs> Çünkü yukarıda bayağı bir şeyim var. Çoklu prizlerim. Neyse şimdi birlikte şey yapalım. Ee, demleyelim. Nasıl yapacağım? bir on altı demleyeceğim. Ha bir de şöyle bir şey yaptım ben. Kruve'un. Şöyle bir Kruve'un E Q şeyi var böyle. Klasik, pratik bir kahve puanlama cetveli gibi diyebiliriz. E, Oradan bir fikir edineceğiz. Ona göre bir bakalım nedir ne değildir görürüz. Geri kalanı da vakumlayacağım zaten. Tamam mı arkadaşlar? Oldu mu? Demleyelim mi? Hadi demleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir açalım bakalım ya hele, değil mi? Bir açalım. Oh çok güzel. Bakın şöyle. Kavrum biraz daha koyu gibi. Ama bakacağız. Şimdi yirmi gram tarta, on iki gram tartalım. yirmi gram ne ya? Zengin misin oğlum? Şimdi kırk yani standart yirmi klik gibi.
Öğüttük. Şimdi koklayalım. Bana biraz şey gibi geliyor. Güzel bir koku var ama sanki bakalım nasıl bir tat alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda bu abaka filtreyi kullanacağız. Cafec'in özel bir filtresi. Şimdi ilk önce bir filtremize suyumuzu bir şey yapalım. Evet. Suyumuzu bardağımıza boşaltalım ki sıcak dursun. Suyu da güzelce dökelim ki etrafa. Şimdi kahvemizi koyduk. Şimdi arkadaşlar timer'ımızı başlatacağım. bire dört ile doksan altı derecelik suyla hemen kırk sekiz mililitre kırk sekiz nokta beş oldu. Şöyle bir de karıştırdım. Sonra otuz saniye bekleyeceğiz. Şimdi yüz doksan ikiye doğru gideceğiz arkadaşlar. Melodrip'le biraz daha temiz bir bardak çıkar diye düşündüm. Yukarıdan aşağı. Biraz dökülmesini bekleyelim. İki partta yapalım. Şimdi geri kalan üzerine tekrar bir daha geçeceğim.
Çok kenarlara değdirmemeye çalışıyorum ki sudan kenardan sular akmasın dedim, geçtim. Mükemmel bir şekilde hem kameraya bak hem şey yaparken on altı nokta altı yapmış olduk. Hadi hayırlısı. <laughs> Yine de güzel bardak çıkacağına eminim ben. Şimdi arkadaşlar kahvemizi yaptık. Şurada gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl olmuş. Tadına bakalım hemen. Önce derecesine bakmak istiyorum. altmış sekiz derece. Bu da Kruve'un özel E Q bardağı. Buradaki aromaları biraz daha iyi almamı sağlayacak. Kavun ve çilek diyor. Abi çilek çok belirgin. İnanılmaz. Kavun. Biraz daha beklemem lazım kavunu. Biraz daha bekleyelim. altmış derecede görüşelim. Derece düştü. Abi kavun cidden var. Kavun diyor, kavun cidden var. Kavun suyu mu lan bu? Kavun suyu. Güzel. Böyle botanik değişik tatlar da var ama onları tam tanımlayamıyorum ama mesela biraz daha böyle hafif e, greyfurt demeyeyim de mandalina tatlı. Tatlı olan mandalinalardan. Sona doğru. Ama şey, kavun ağızda bıraktığı bir kavun tadı var. Yani kısacası böyle arkadaşlar, böyle değişik kahveler deneme şansınız oluyor. Bir de adam ücretsiz gönderdi bana bunu. Of, çileğe bak. Of, çılgın yani. Çilek çılgın atıyor içinde. Takla atıyor. Mükemmel ya. Ya kahve bekledikçe aklınızda olsun. Mesela bakın şu an kaç derece? Bak elliye inmiş. Yani altmıştan sonra çok güzel tatlar çıkıyor arkadaşlar. Meyve suyuna dönüyor kahve. Onun için kesinlikle bence çok güzel. Biraz bekleyin yani. Sıcak kahve, bana göre ben sıcak kahve içmem. Kahve yapıldıktan sonra ben biraz beklerim açıkçası.
Böyle şey gibi. Denizin böyle bir kısmında kavun, bir kısmında çilek hissediyormuşsunuz gibi. Yani çok değişik. Gerçekten güzel. Colonna'ya da buradan teşekkürümü iletiyorum. Çok sağ olsun. Var olsun. Bizi düşündü. Bize kahve yolladı ücretsiz. Yani bu müşteri anlayışı çok güzel. Yurt dışında bazı firmalarda özellikle örnek alınması gereken davranışlar. Ee, bazı arkadaşlarımız diyor işte kahve daha önemli, müşteri ilişkileri önemli değil falan. Yani evet, kahve çok önemli. Mesela burada da kahve önemli ama bakın hem kahveyi hem müşteri ilişkileri. O zaman neler olabilir? Yani şimdi ben bu adamı nasıl bırakayım? Yani bu benim de müşteri sadakatim var burada. Ve ben bu firmayı bırakmak istemiyorum şu an. Açıkçası. Bırakmam. Colonna'cığım seni bırakmayacağım. Benimlesin. Colonna. Yani e, Türkiye'de bu ikisi de başarılabilir. Bu ikisini de başaran firmalar var. Hem iyi kahve hem müşteri ilişkileri açısından iyi firmalar. E, ama yurt dışında bunu daha iyi başaranlar var. Bence bunları örnek alınabilir. Yani Türkiye'de hep şöyle sıkıntılar var. İyi kahve, kötü müşteri ilişkileri yönetimi. Ya da iyi müşteri ilişkileri ortalama bir kahve veya işte iyi, iyi müşteri ilişkileri yönetimi, iyi kahve yine yapanlar var. Ee, ama hani bunu daha üst seviyeye taşıyabiliriz arkadaşlar. Umarım güzel olur. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Böyle değişik bir video oldu. Biraz yabancı yurt dışından kahve alımları ile ilgili biraz bahsetmek istedim. Biraz size geisha tattık. Güzel, pahalı bir kahve bunlar. Şu an bunu yüz elli gramını on sekiz dolara satıyorlar sitesinde. Bir de böyle bir özelliği var. Ee, onu da söylemiş olayım. Ee, yine aklınıza takılan yurt dışına kahve getirmekle ilgili bir soru olursa bana danışabilirsiniz. Kahve kulübü nokta net'e girip orada üye olup oraya bakabilirsiniz. Arkadaşlarımız orada yardım eder. Çok yetenek, çok benden on kat bilgili arkadaşlar var. Sürekli güzel paylaşımlarda bulunuyorlar. Ben işin görsel tarafını seviyorum. Onlar yazısal kısmında da çok daha başarılı arkadaşlar var bence. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aklınıza takılan bir şey olursa konuşalım. Arayın telefonla. Deyin ki böyle bir şey aklıma takıldı falan. Konuşalım. Tamam. Oldu mu? Görüşürüz.